tvnet ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Tercih Rehberi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi her bölümde yeni bir üniversiteyi, farklı bir üniversiteyi konuşuyoruz aslında. Bu bölümde de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni ağırlıyoruz ve sevgili rektörümüz Profesör Doktor Rana Kibar bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Yoğun günler.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Bizim için de tempolu, sizler için de öyle.
Oldukça bizim için de öyle. Öğrencilerimizin tercih dönemlerinin başlaması sebebiyle biz de onlara Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak bu süreçlerinde destek olmaya gayret ediyoruz.
Sonuçlar açıklandı. Şimdi kılavuzu bekliyoruz ve bir heyecan da var.
Evet.
Belki soru işaretleri, kafa karışıklığı hem aileleri hem de adayları bilgilendirmeye çalışacağız. Önce sizi ve üniversitenizi tanıyarak başlayalım isteriz. Neler söylersiniz?
Ben 1999 yılında yüksek lisansla birlikte Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ndeki yaşamıma başladım. Manisalıyım, Manisa'da yaşıyorum.
Avantaj.
Oldukça, oldukça güzel bir avantaj bizim için. Yüksek lisansla başlayan serüven aynı yıl araştırma görevlisi, Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümünde araştırma görevlisi olarak devam etti. O yıldan beri 26 yıldır bu üniversitede hizmet ediyorum. 1 Ağustos 2023 tarihi itibariyle de Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle üniversitemde, kendi şehrimde rektör olarak görevlendirildim. 2 yıldır da tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte bu görevi yürütüyoruz.
Şöyle soracağım. Neden Manisa, neden Manisa Celal Bayar Üniversitesi desek nasıl yanıtlarsınız soruyu?
Biz 1992 yılında kurulmuş 33 yıllık geçmişe sahip Şehzadeler Şehri Manisa'nın tek üniversitesiyiz.
Hı hı.
Artık köklü üniversiteler sınıfı içinde yer alıyoruz. Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak bizim 16 fakültemiz, 2 yüksekokulumuz, 15 tane meslek yüksekokulumuz, bir lisansüstü eğitim enstitümüz, bir uygulama ve araştırma hastanemiz, 32 uygulama ve araştırma merkezimiz, Teknokentimiz ve TTO'muzla birlikte Manisa'da tüm öğrencilerimizle, hocalarımızla birlikte ülkemize hizmet ediyoruz. Bu şekilde bir eğitim veriyoruz.
Hı hı.
45 binin üzerinde öğrencimiz, 2000 civarında akademik, 2500 civarında da idari personelimiz var. Yani 50 binin üzerinde büyük bir aileyiz.
Evet, şimdi bölümlerden biraz daha detaylı bahsedecek olursak neler söylemek gerekir? Bazı üniversiteler bazı bölümleriyle ön plana çıkabiliyor. Sizde de böyle bir durum söz konusu mu?
Tabii ki Manisa tarım ve sanayi şehri olarak biliniyor. Biz de Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak her geçen gün büyümeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Tabii ki buradaki bizim için en önemli nokta nitelikli bir şekilde büyümek. Bu anlamda en son üniversite bünyemize kattığımız 16. fakültemiz Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültemiz. Biliyorsunuz günümüzün meslekleri arasında yapay zeka, dijitalleşme, büyük veri konuları yer alıyor. Biz de bunlara bir temel oluşturması bakımından Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesini kurduk. Bu fakültemizde iki bölümümüzle öğrenci almaya başladık. 2024 yılında ilk öğrencilerimizi aldık. Bu yılda inşallah ikinci öğrencilerimizi alacağız. Onun yanı sıra aynı alanda Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda da 3 tane ön lisans programı açtık. Bunlarla da bu sektöre hizmet etmeye, bu sektöre kaliteli iş gücü kazandırmaya devam edeceğiz. Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak biz teklerin, hatta enlerin olduğu bir üniversiteyiz ki kesinlikle iddialıyız.
İddialıyız diyorsunuz.
Şu şekilde örnek verebilirim. Manisa'da dünyada tek olan bir yüksekokul olduğunu biliyor musunuz? Tütün teknolojisi mühendisi ünvanıyla öğrenci yetiştiren, %100 istihdam oranına sahip 4 yıllık bir yüksekokul, Tütün Eksperliği Yüksekokulu. Dolayısıyla biz bunun gibi daha başka bölümlere, programlara da sahibiz. Dolayısıyla Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak lisans ve ön lisans programlarımız içinde bazıları Türkiye'de sadece 2 tane, 3 tane olan bölümlerimiz var. Örneğin Akhisar dendiğinde zeytincilik ön plandadır. Burada zeytincilik programımız var bizim ki Türkiye'de sadece 2 tane vardır bu programdan. Dolayısıyla Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin bölümleri arasında bu şekilde enlerden ve teklerden bahsedebiliriz. Bu bizim için son derece kıymetli. Tabii ki bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi de bütün bu eğitimi yaparken birçok fakültemizde, biz mühendislik ve doğa bilimleri fakültemizde, sağlık bilimleri fakültemiz, tıp fakültemizde, spor bilimleri, iktisadi idari bilimler, İşletme, uygulamalı bilimler, iletişim, güzel sanatlar, ilahiyat fakültelerimiz ve meslek yüksekokullarımızla oldukça iddialıyız. Alanında son derece donanımlı öğretim üyeleriyle ve alanında yetkin bir idari kadroyla çalışıyoruz. Tabii ki
Akademik kadroya parantez açmak gerekir aslında.
Tabii ki onlar da alanında son derece yetkin.
Nasıl şekillendi?
Onlardan bahsedebiliriz. Ancak şuna değinmek isterim. Özellikle bizim için en başta söylemiştim. Nitelikli büyümek önemli. Çağın gereklerini karşılayacak şekilde, bunlara cevap verecek şekilde, burada var olan boşluğu dolduracak şekilde büyümek önemli.
Evet.
Tabii bu büyümeyi yaparken özellikle eğitim öğretim noktasında da altyapımızı iyileştirmeye gayret ediyoruz Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak.
Neler yapıyoruz? Örneğin yakın zamanda TUSAŞ'la işbirliği yaparak bir laboratuvar kurduk öğrencilerimiz için. Özellikle son sınıf öğrencilerimizin çalışacağı, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi öğrencileri daha yoğun olmak üzere tüm fakültelerden ve MYO'lardan öğrencilerimizin gelip projelerini yapabilecekleri, bir nevi burada TUSAŞ'ın içinde çalışabilecekleri çok güzel bir araştırma laboratuvarı kurduk bu konuda. Bunu yaparken diğerlerinden farkı neydi? Sadece TUSAŞ değil, Manisa sanayisinde özellikle savunma alanında çalışan 6 firmada bu laboratuvarın kurulmasında ve üniversitemiz Teknokent'i ortak oldular. Bu bizim için önemliydi. Onun yanı sıra Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda yine Enerjisa'yla yaptığımız bir işbirliğiyle devre ve elektronik laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı kurduk ki biz bu sayede yine 2024 yılında ilk defa YÖK'ün öncelikli alanları içerisinde yer alan Alternatif Enerji Kaynakları programını öğrenci aldık. Bunun şöyle bir farklılığı vardı. Öğrencilerimizin özellikle buna tercih döneminde dikkat etmesini istiyorum. Burada kontenjanlar 25'i kız, 25'i erkek olmak üzere ayrıldı.
Hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın kadın istihdamını öncelediği bir noktada biz de buna katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla bu bölüme ayrı kadın kontenjanı vererek de enerji alanında da kadın istihdamına katkı sağlıyoruz üniversite olarak.
Evet. Çok güzel. Akademik kadro demiştik, belki söylemek istedikleriniz var mı?
Evet, akademik kadromuz özellikle yaptıkları çalışmalarla, projelerle, yayınlarla alanında oldukça etkin isimlerle çalışıyoruz biz. Sanayi şehri olması bakımından da akademik kadromuzdan sanayide danışmanlığı olan çok fazla hocamız var. Bunlar da üniversitedeki öğrencilerimizin daha eğitimleri sırasında sektörle tanışmalarına vesile oluyor açıkçası. Örneğin yakın zamanda YÖK'le TOBB arasında bir işbirliği yapıldı biliyorsunuz. Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak fakültelerimizin yanı sıra meslek yüksekokullarımız da bizim için son derece kıymetlidir. Sektörde şu anda en çok ihtiyaç duyulan mezunlar meslek yüksekokulu mezunları olarak ifade edilebilir.
Aranan eleman diyoruz artık onlara.
Evet, aranan eleman.
Ara eleman değil. Onu biliyoruz.
Biz de aynı şekilde isimlendiriyoruz onları.
Hı hı. Evet.
Aranan eleman olarak isimlendirdiğimiz bu mezunlarımızın mümkün olduğu kadar nitelikli bir şekilde mezun olmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Manisa'da biz 17 merkez ilçeyle birlikte 17 ilçenin 15'inde üniversite olarak varız. Dolayısıyla buralarda var olan ticaret ve sanayi odalarıyla aynı işbirliğini hem merkezde hem ilçelerimizde gerçekleştirdik.
Sürdürüyorsunuz.
Bunun nasıl bir katkısı var? Öğrencilerimizin hem eğitim öğretiminde hem staj ve istihdam noktasında çok ciddi geri dönüşlerini alıyoruz. Tabii ki bu kadar eğitim öğretimden bahsetmişken biz eğitimde kaliteyi özellikle çok önceliyoruz. Bu bizim için son derece kıymetli. Bu konudaki çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve çok yakın zamanda Mayıs ayında YÖKAK tarafından gerçekleştirilen değerlendirme sonucu Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak 5 yıllık tam akreditasyon aldık. Bu bizim için oldukça kıymetli bir başarı.
Akreditasyon. Nedir önemi?
Şöyle, bu yaptığımız eğitimin aslında hem ulusal hem uluslararası düzeyde tanınır olduğunu, kalitesinin tescillendiğini, bunun şeffaflığını ifade ediyor.
Evet.
Araştırma geliştirme alanında, toplumsal katkı anlamında, eğitim öğretim anlamındaki verilen hizmetin kalitesinin tescillenmiş olması demektir ki evet, bu son derece kıymetlidir.
Geldiğiniz nokta.
Üniversite akreditasyonunun dışında bizler bölüm akreditasyonlarını da son derece önemsiyoruz ki bu anlamda 2024 yılı içerisinde var olan akredite olmuş bölümlerimizin üzerine 2025 yılında 6 bölümü daha akredite olmasıyla akredite olmuş bölüm sayımızı oldukça daha yukarılara taşımış olduk ki bu bizim için son derece kıymetli. Yani şu an itibariyle bizim 50'nin üzerinde bölüm ve programımız akredite olmuş durumda. 2025 yılında ilk kez yürürlüğe giren meslek yüksekokullarının akreditasyonuydu. MEDEK tarafından yapılan bu akreditasyonda biz de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin iki meslek yüksekokulu'ya bu akreditasyona başvurduk. Toplamda 6 programla başvurduk akreditasyona ve 6'sından da 4 yıllık tam akreditasyon aldık. Bu neyi ifade eder? Bizim buralarda verdiğimiz eğitimin, bunun oluşturduğu toplumsal katkının ulusal ve uluslararası düzeyde de aslında tescillenmiş olması demektir ki bu son derece kıymetli. Öğrencilerimiz şimdi açıklanacak olan tercih kılavuzunda bunlara ilişkin bilgileri alacaklar. Hangi bölümler akreditedir orada?
Evet.
Ki bunun bir karşılığı da TYÇ logosudur biliyorsunuz.
Tam onu soracaktım.
Türkiye, evet.
Yeterlilikler çerçevesi.
Evet, Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi olarak ifade edilen TYÇ logosuna sahiptir bizim bu şekilde bahsettiğim söz konusu bölümlerimiz. Bunlar da özellikle Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi ile bir uyumu gösterir ki yine az önce ifade ettiğim gibi eğitimde kaliteyi önceleyen, öğrencilerimizin aldığı diplomanın aslında uluslararası anlamda da tanınır, bilinir olduğunu gösteren çok kıymetli bir logodur. Dolayısıyla öğrencilerimiz tercihlerini yaparken tercih kılavuzunda Manisa Celal Bayar Üniversitesi ile ilgili hangi bölümlerimizde TYÇ logosunun olduğunu görebilirler. Mühendislik ve doğa bilimleri, sağlık bilimleri, spor bilimleri gibi birçok fakültemizde ve bahsettiğim iki meslek yüksekokulumuzda bu TYÇ logosuna ait bölümleri görecektir öğrencilerimiz.
Şimdi uluslararasılaşmayı daha çok konuşuyoruz bu sene. Sizin üniversitenizin de buna nasıl bir katkı sunduğunu aslında özetlemiş oldunuz değil mi İbrahim Bey?
Evet, tabii ki tüm bu başarımızın, akreditasyon çalışmalarımızın gerek üniversitemizin 5 yıllık tam akreditasyon almasında gerekse de bölüm akreditasyonlarımızda bizim tüm akademik çalışanlarımızın, akademik öğretim üyelerimizin ve tabii ki idari personelimizin desteği çok büyük.
Yansımaları nasıl?
Bu konuda onların deneyimi, tecrübesi ve en önemlisi özverili çalışmalarıyla bu sonuçları elde ettik ki bir kez daha sizlerin huzurunda da onlara da teşekkür etmek isterim bu vesileyle.
Evet. Peki sosyal imkanlara, faaliyetlere değinelim. Olmazsa olmaz öğrenciler için. Nasıl bir hayat bekliyor üniversitede onları bu anlamda?
Tabii ki.
Öğrenciler tercihlerini yaparken evet akademik kısmı var, tercih edecekleri bölümlerin bunlar son derece kıymetli. Diğer bir hususta şehrin ve üniversitenin bu noktadaki sosyal imkanlarıdır. Manisa güvenli, yaşaması kolay, ekonomik olarak insanları zorlamayan bir şehirdir. Dolayısıyla bu anlamda aileler gönül rahatlığıyla çocuklarını Manisa Celal Bayar Üniversitesi bünyesine dahil olması için gönderebilirler. Onun dışında üniversite olarak özellikle öğrencilerimizin akademik yaşamlarında, sosyal hayatlarının da aktif olmasını, onların üniversite öğrenciliği hayatında güzel anılar biriktirecek şekilde bir öğrenim geçirmelerini son derece önemsiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Sadece kampüslerimizde akademik çalışmalara yönelik etkinliklerde değil, sanatsal ve sportif etkinliklerle de öğrencilerimizin renkli bir kampüs yaşamı geçirmesine yardımcı oluyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yakın zamanda yapılan değerlendirmede Spor Dostu Kampüs ödülü alan üniversitelerden bir tanesiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda oldukça geniş yeşil alanlara, yüzme havuzlarına, spor salonlarına sahip bir üniversiteyiz. Öğrencilerimiz üniversitemize geldiğinde bu imkanlardan faydalanabiliyorlar. Barınma noktasına geldiğimizde şehrin belki en önemli hususlarından biri de budur.
Evet.
Bizim gerek merkez kampüsümüzde gerek ilçelerde, az önce ifade etmiştim Manisa'nın 15 ilçesinde üniversitemizin bir birimi var diye. Buralarda başta KYK'nın yurtları olmak üzere gerek özel yurtlar gerek kiralık dairelerle öğrencilerimiz barınma imkanlarını kolayca karşılayabilecek durumdalar. Şunu özellikle ifade etmek isterim. Barınma noktasında öğrencilerin ve ailelerin belki en çok üzerinde durduğu noktalardan biri budur. KYK yurtlarının kapasitesi.
Hı hı.
Biz Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde gerek merkezdeki kampüslerimizde gerek ilçelerde bu konuda herhangi bir kapasite problemi yaşamıyoruz. Geçtiğimiz yıl içerisinde müracaat edip de dışarıda kalan öğrencimiz yurtlar bakımından olmadı.
Burs imkanı ile ilgili neler söylersin?
Burslarla ilgili üniversitemizin Yükseköğrenim Vakfı var. Kuruluşumuzdan beri var olan bir vakfımız. Biz bu vakıf üzerinden öğrencilerimizi bu konuda destekliyoruz. İhtiyaç sahibi öğrencilerimize maddi olarak da destek olmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Onun yanı sıra yemek ihtiyacı olan öğrencilerimize yine yemek bursuyla destek oluyoruz. Üniversitemizin kampüslerinde bu noktada son derece modern yemekhanelerimiz mevcut. Kantinlerimiz yine sosyal alan olarak ifade edildiğinde bunlar mevcut. Yemekhanelerimizde oldukça hijyenik bir şekilde kalori değerleri hesaplanarak bu şekilde yemekler çıkarılıyor. Şunun altını çizmek isterim. Yine Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni ayıran özelliklerden Türkiye'de belki çok az üniversitede yapılan bir uygulama, çölyak hastalarına ilişkin biz menü çıkarıyoruz.
Gerek öğrenci gerekse çalışanımız, akademik ya da idari çalışanımız için eğer bu şekilde olduğunu belirtirse onlara çölyak hastalarımıza özel menü çıkarıyoruz ki Türkiye'de henüz çok az yerde uygulanan bir durum.
İlla ki soracaktım ama buradan bağlayabilirim. Kadın elinin değdiğinin biraz göstergesi değil mi? Bu ayrıntılar, detaycılık biraz. Kadın rektör olmakla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, yani belki farklı bir bakış açısına sahibiz. Kadınların en önemli özelliklerinden biri aynı anda çok fazla işe odaklanabilmeleri, aynı anda hepsini yürütebilmeleri.
Evet.
Bir anneden bahsettiğimizde evde aynı anda ev işlerini düşünürken kendi işlerini de yürütebiliyor, çocuklarıyla da ilgilenebiliyor.
Hı hı.
Belki bunun verdiği bir özellikle aynı anda birçok işi düşünebiliyoruz. Biraz daha ayrıntıcı davranıyoruz belki.
Evet.
Şunu da ifade etmek isterim. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Senatosu'nda çok sayıda kadın dekan ve müdür hocamız var. Biz onlarla birlikte çalışıyor olmaktan son derece memnunuz. Dolayısıyla inanıyoruz ki her biriyle çok daha güzel işler yapacağız.
Öğrencilere yansıması nasıl oluyor hocam sizce? Artık şunu konuşuyoruz, daha samimi olmak, daha yakın olmak, onlara dokunmak, temas etmek, bunlar çok önemli.
Tabii ki, tabii ki öyle. Biz özellikle bu noktada iletişimi önemsiyoruz. Bu bizim için son derece kıymetli. Şeffaf olmak, açık olmak ve insanlara dokunmak.
Hı hı.
İnsanların gönlüne dokunmak. Bizim için de asıl olan budur. Bütün bu hizmetleri yaparken gerek eğitim öğretim anlamında, gerekse toplumsal katkı anlamında yaptığımız tüm etkinliklerde insanların gönlüne dokunarak, gönüllerde hoş bir seda bırakarak bu işi yapmaya gayret ediyoruz. Bu öğrencilerimiz için de geçerli. Belki bir kadın fıtratının getirdiği artıyla birlikte öğrencilerimiz de bu şekilde neler yapabileceğini onlara göstermek istiyoruz. Özellikle kadın idarecilerin olması, kadın yöneticilerin olması aslında bugün tercih yapacak olan öğrencilerimiz için de evet yarın siz de orada olabilirsinizin bir göstergesi.
Tabii, tabii o da var.
Bu bizim için son derece kıymetli.
Cesaretlendiren aslında değil mi bir yerde?
Evet, artık kadınlar biliyorsunuz her sektörde çalışıyor. Yani az önce ifade ettiğim gibi enerji sektöründe özellikle artık kadın çalışan aranıyor. Yani alışılagelmişin dışında bu alanda kadın olmaz dediğimiz hiçbir bölümümüz artık kalmadı. Mühendislik fakültelerimizin birçok alanı önde olmak üzere her alanda, meslek yüksekokullarımızda kız öğrenci sayımız oldukça fazla. Dolayısıyla da bunların da istihdama katkısı başladıklarında çok daha güzel geri dönüşler alıyoruz işverenlerden.
Hı hı.
Daha dikkatli çalıştıkları, daha özenli oldukları noktasında güzel geri dönüşler alıyoruz tabii ki.
Çok güzel. Öğretim planınızla ilgili atladığımız bir husus var mı hocam? Yani projeleri, doğrultusunda nasıl destekliyorsunuz öğrencileri? Bu da önemli, teşvik etmek.
Evet, biz öğretim planımızı öncelikle oradan başlayalım. 7+1, 3+1 şeklinde bir öğretim programı uyguluyoruz. Bu ne demektir?
Hı hı.
İşletmede mesleki eğitim olarak isimlendirdiğimiz bu programda fakültelerimizde 8. dönem, meslek yüksekokullarımızda 4. dönem. Öğrencilerimiz tamamen sahada oluyorlar. Tabii bunun büyük çoğunluğu sanayi olmak üzere kamu sektöründe ya da STK'larda da çalışabiliyorlar bu noktada. Bu ne demektir? Öğrencilerimiz daha mezun olmadan sektörde çalışma fırsatı buluyor. Dolayısıyla çalışmak istediği alanı öğrenciyken biraz daha net görebiliyor. Bu son derece kıymetli bir alan. Dolayısıyla işveren de öğrencimizi görmüş oluyor. Yani ben sonrasında bu öğrenciyle, bu kişiyle, bu mezunla çalışmaya devam edebilir miyim? Aslında bunu görmüş oluyor. Yani 20 günlük yaz stajlarının yerine yaklaşık 4 aylık bir staj dönemi gibi düşünebilirsiniz işletmede mesleki eğitim programını. Dolayısıyla bahsettiğimiz bu programın çok güzel geri dönüşlerini alıyoruz biz. En büyük katkısı bunun tabii ki istihdam. Şimdi çok klasik bir söz vardır. Üniversite sanayi işbirliği diye bahsedilir.
Hı hı, evet, evet.
Söylemesi çok kolay ama uygulaması aslında çok da kolay olmayan bir durum diye düşünüyorum.
Değil.
Üniversite sanayi işbirliğini. Biz Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak bu noktada bunu çok güçlü bir şekilde yürüttüğümüzü söyleyebiliriz. Somut örneklerle bunu ifade edebiliriz. Somut karşılıklarını gördüğümüz bir alan bizim için üniversite sanayi işbirliği. Mesela biz Şubat ayında Manisa'da Ege bölgesinde yapılan Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi himayesinde gerçekleştirilen Ege Bölgesi Kariyer Fuarı'na ev sahipliği yaptık. Manisa'da bu alanda düzenlenen en büyük etkinlikti. Ege Bölgesi Kariyer Fuarı, Ege Kaf olarak ifade ettiğimiz bu fuar. Biz bunu Manisa'da Şehzadeler Kampüsümüzde gerçekleştirdik. Orada 4500 metrekarelik kapalı bir alan oluşturduk ve 300 civarında, 300'ün üzerinde firmayı burada misafir ettik. Dolayısıyla özellikle sektörle öğrencilerimizin bir araya geldiği çok güzel bir platform oluşmuş oldu burada. İşte orada sanayi ile üniversite arasındaki işbirliğinin en güçlü olduğu anı gösterdik açıkçası. Özellikle Manisa OSB başta olmak üzere. Manisa'da 9 tane OSB var merkezle birlikte. Merkez OSB en güçlü olarak paydaşlarımız arasında yer aldı ve bize destek oldular bu noktada. İşte üniversite sanayi işbirliğinin en büyük örneğiydi diyebiliriz gerçekleştirdiğimiz kariyer fuarı için. Biz burada sadece öğrencilerimizin firmalarla bir araya gelmesini sağlamadık. Aynı zamanda çok farklı sektörlerden, yani savunma sanayinden sağlık alanına kadar, tarım alanından spor alanına kadar, medya alanına kadar her alanda Sektörün önde gelen isimleriyle öğrencilerimizi söyleşi programlarıyla bir araya getirdik.
Hı hı.
2 gündü sadece bu etkinliğimiz ve Manisa'da bunda 60 binin üzerinde bir katılım gerçekleşti.
Çok iyi.
Dolayısıyla bu da üniversitemizin tanıtılması noktasında, neler yaptığımız noktasında çok büyük katkıları oldu. Sektör de, sanayi de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni bir kez daha, daha yakından hem de tanıma fırsatı bulmuş oldu burada.
Tanımış oldu. Hı hı. Şimdi enlerin teklerin üniversitesiyiz dediniz. Bazı bölümlerden bahsettiniz.
Evet.
Sizin öngörünüz nedir? Nasıl bir gelecek bekliyor öğrencileri? Çok hızlı aslında değil mi süreç?
Evet, her şey çok hızlı gelişiyor.
Yetişmek güç.
Bugün her şey çok hızlı gelişiyor. O yüzden öğrencilerimizin hayallerini gerçekleştirebilmesi son derece kıymetli. Bunun için çok çalışmaları gerekiyor. İşte bu süreçte biz de öğrencilerimize verdiğimiz eğitimle destek olmaya gayret ediyoruz. Az önce ifade ettik. Çok güçlü bir akademik kadroya sahibiz biz Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak. Hocalarımızın TÜBİTAK'ın işte 1001, 1002 projeleri, 4004, 4005 projeleri gibi birçok projesi, TEYDEB, TÜSEB projeleri, bunun yanı sıra uluslararası düzeyde Avrupa Birliği ile yapılan işbirlikleriyle yürütülen projelerimiz oldukça fazla. Bunlar zaten hocalarımızın yürüttüğü, üniversitemizi akademik olarak daha üst sıralara taşıyan, eğitim öğretim alanında ve toplumsal katkı anlamında çıktılarının olduğu projeler. Ama biz öğrencilerimizin de projelerde yer almasını son derece önemsiyoruz. Bu konuda yaptıkları çalışmaları üniversite olarak destekliyoruz. Ki bu konuda yine Mayıs ayında Kıbrıs'ta gerçekleştirilen Teknofest'te üniversite öğrencilerimizin çok güzel başarıları oldu. DipNet projesiyle başvurduğumuz projeyle çevre ve enerji alanında öğrencilerimiz birincilik ödülü aldı. Bu bizim için son derece gurur verici bir noktaydı. Danışman öğretim üyelerinin birlikte öğrencilerimizin yürüttüğü projelerin bu şekilde başarıları bizi gururlandırıyor.
Evet.
Bunun yanı sıra inovasyon, sosyal inovasyon alanında da yine Optitek projemiz, grubumuz TÜBİTAK sunum ödüllerinde birincilik ödülü aldı ki bu Teknofest'te üniversitemizin aldığı ilk başarılar değil. Bunun öncesinde de yine birinciliklerimiz oldu.
Peki.
Dolayısıyla biz öğrencilerimizin bu şekilde öğrencilik hayatlarında hayallerinde var olan projeleri somut bir şekilde gündeme getirmelerine yardımcı oluyoruz.
Hayata geçirmelerine vesile oluyorsunuz bir yerde.
Evet, evet.
Peki son bir dakikamız. Size onlarla baş başa bırakacağım. Kameradan mesajınız ne olacak? Hem ailelere hem de adaylara.
Peki, öncelikle teşekkür ediyorum bu şekilde üniversitemizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için.
Buyurun.
Öğrencilerimizin çok kıymetli aileleri ve sevgili gençler, üniversite tercihleriniz sadece bir tercih değil, geleceğe yön vermeniz adına çok kıymetli bir adım. Bizler de Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak geleceği şekillendirmenizde sizin yanınızda olmak istiyoruz. Hayallerinizi yaşamanızda sizin yanınızda olmak, bu konuda sizi desteklemek istiyoruz. O halde ben de bu ülkeye hizmet etmek istiyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek, iyi bir üniversite eğitimi almak ve bu sırada güzel anılar biriktirmek istiyorum diyorsanız sizleri Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar ve de size yeni dönemde çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni konuştuk. Bu bölümde rektörümüz Profesör Doktor Rana Kibar üniversiteyi anlattı. Gün boyu tercih rehberinde farklı üniversiteleri sizlere tanıtacağız. Bizden ayrılmayın.